Merhaba kıymetli dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Reader at Work bir kitabı yüz altıncı metindeyiz. Danger for the fun of it. Onunla eğlenilmesi tehlikelidir. Danger tehlike. For niçin? The fun eğlenmek için. Of it onunla. Şimdi artık e, neyi açıklayacaksa. Dennis Joyce is a thirty-year-old employee of an electric company in New York City. Dennis Joyce, New York City'de bir elektrik şirketinin otuz yaşında bir işçisidir. Employee işçi anlamına geliyor. To break up the monotonous regularity of his life. Yaşamının monoton düzenini kırmak için he spends, o harcıyor. Many weekends and vacations. Pek çok hafta sonunu ve tatilini harcıyor. While, e, düzeltiyorum, white water canoeing. Beyaz su kanosu yaparak. He is one of the growing number of Americans. O Amerikalıların e, gelişen, pek çok gelişen Amerikalı'dan birisidir. Who öyle ki in recent years son yıllarda have become oldu interested in dangerous sports. Tehlikeli sporlara ilgili olmaktadır, olmuş durumdadır. To fill doldurmak için their leisure hours, on kendi boş vakitlerini. Yani Amerika'da pek çok insan var. Bu insanlar boş vakitlerini doldurmak için tehlikeli sporlara ilgi duymaya başladı ve bizim adamımız da bunlardan bir tanesi. Although he has fallen into, e rağmen, düşmesine rağmen the river several times, nehire pek çok kez, times burada kez olacak. Düşmesine rağmen, although iki cümleyi birbirine bağlar, virgülden sonra ikinci cümle geldi. Mister Joyce has never been hurt. Yara almadı himself, kendi. O zaman kendini yaralamadı diyebiliriz. <clears throat> Yet, ancak, buradaki yet e, but anlamında. He admits that, o ne yapıyor? Kabul ediyor. He has seen some very serious accident. Ee, çok ciddi kazalar geçirdiğini, gördüğünü kabul ediyor.
People who take part in risky sports usually have several things in common. Şurası ana verbümüz. Buraya kadar subject. Riskli sporlarda e, bulunan insanlar, yani riskli sporlar yapan, take part in parçası olmak, yapmak. Genellikle bu insanlar e, have sahiptir several things birkaç şeylere in common genelde. Most are men, çoğu erkektir. They know about the dangers of their sport. Onlar, onlar sporlarının tehlikeli olduğunu bilirler. Know that diyeceğiz. And almost all of them ve neredeyse onlar, onların tümü, onların tümü look down on aşağılarlar usual sports e, genel e, geleneksel sporları, like tennis and golf, tenis ve golf gibi sporları aşağılarlar. Nasıl? Usual, sıradan sporları. Look down on nasıl aşağılamak? Şimdi bir adama bakıyorsunuz. İkiniz de aynı seviyedesiniz. Sen onun gözüne bakıyorsun, o senin gözüne bakıyor. İkiniz de aynı seviyedesiniz. O zaman herhangi bir üstünlük veya alçaklık, aşağılık bir durum yok. Ancak siz X noktasındasınız ve Y noktasında başka bir adam var. Siz ona ne yapıyorsunuz? Look, bakıyorsunuz. Peki siz nereye doğru bakıyorsunuz? Down, aşağı doğru bakıyorsunuz. Peki üçüncü e, preposition ne burada? On, onun üzerine doğru bakıyorsunuz. Değil mi? Yani yukarıdan bakıyorsunuz. Düşünün o zaman siz yukarıdan aşağı doğru birinin üzerine doğru baktığınızda aslında onu aşağılamış, küçük görmüş oluyorsunuz. Küçük görmek aşağılamak anlamına geliyor. Bunun tam tersi. Aşağıdaki bir adam da size bakıyor. O zaman look. Peki up, yukarı doğru bakıyor. Look up. Preposition ne olacak? To. Look up to da üstün görmek, gıpta etmek, özenmek anlamlarına geliyor. Look down on aşağı görmek. Look up to gıpta etmek, özenmek, yüce görmek anlamına geliyor.
Önemli bir ifadedir. E, kaydetmenizi tavsiye ederim. There is just nothing happening in sports like tennis and golf. There is vardır, just nothing happening. Olan bir şey yoktur. Nothing burada manayı değiştirdi. In sports, sporlarda ne gibi? Tenis ve golf gibi sporlarda hiçbir şey yoktur diyor yani. O ortada bir şey yoktur. Olan bir şey yoktur. Adam ne yapıyor? Kanoda ters takla atıyor, suyun içine giriyor, çıkıyor, parçalanıyor, bir şeyler oluyor. Orada olay var. Ama diyor tenis ve golfte bir olay yok diyor. Said dedi Steve Kaufman. E, kimmiş bu? kırk dört yaşında Manhattanlı bir adam. Bill Collector'mış. Muhasebeci. Collect toplamak. Collector toplayıcı. Bill fatura. O zaman muhasebeci diyebiliriz. Who scuba dives. Aynı zamanda o kimse, who o kişi scuba e, dalışçısıymış. In his spare time, boş zamanlarında da dalış yapıyormuş. According to him, ona göre the only people, sadece insanlar, nasıl, who come close to experience of scuba divers. E, scuba dalışı deneyimine yakın olan insanlar are astronauts, astronotlardır. Çünkü because they are in a totally alien or foreign environment too. Çünkü onlar da tamamen uzaylı ya da yabancı ve çevre içindedirler. Yani ben nasıl bir denize dalış yaptığımda suyun metrelerce altında farklı bir çevre, farklı bir yabancılarla, balıklarla, otlarla bulunuyorsam beni hissedecek, beni anlayabilecek close to diyor bu deneyime, bu deneyime en yakın kişi bir astronottur. Çünkü o da uzayda farklı kişilerle, yabancılarla bir aradadır. Buradaki to da d'da anlamına geliyor. Kaufman describes, tanımlıyor his sports, kendi sporunu as olarak şu tırnak içinde tanımlıyor. As complete isolation, tam bir izolasyon, tecrit, from anything, her şeyden. That öyle ki can interfere with your own personal sense of self. Öyle ki diyor senin senin kişisel benliğine müdahale edebilir. Interfere with, müdahale etmek. Senin kendi kişisel benliğine, bizzat kendine müdahale edebilen e, her şeyden tam bir izolasyondur, tecrittir.
Mister Kaufman said, şöyle söyledi. His most dangerous moment as a driver, bir sürücüyken en tehlikeli anının came ol, geldi when he found himself looking at about eight hundred to nine hundred sharks. sekiz yüz ile dokuz yüz, yaklaşık dokuz yüz köpek balığına kendisini bakarken bulduğu an, e, onun en tehlikeli an olduğunu söyledi. Burası driver değil, diver, üstün çizdiği için okuyamadım. Yani bir dalış esnasında bir e, dalgıçken diyelim, en tehlikeli anının sekiz yüz dokuz yüz köpek balığına kendisini bakarken bulduğu zaman olmuştur diyor. Oldu. En tehlikeli an. Fortunately, neyse ki he managed to get out of there really fast. O manage to do, can anlamına geliyor. Ne yapabildi? Ebilebildi. Out of there, oradan uzaklaşabildi. Really fast, çok hızlı bir şekilde oradan uzaklaşabildi. George Weigel, başka bir adam. otuz bir yaşında bir marangoz New York'ta. Enjoys, eğleniyor. Hang gliding. Hang e, asılı olmak demek. Gliding de kayma. Bu kanatlı bir aparat var. Sırtlarına takıyorlar. İçerisinde, tulumun içerisinde yatıyor ve uçarak gidiyorlar. Although rağmen e, many risk takers see hang gliding as the most dangerous sport of all. Buraya kadar bir cümle. Bakın virgül geldi. Although'u manasını buradan vereceğiz. Pek çok risk alıcı bu hang gliding sporunu e, tüm sporların en tehlikelisi olarak görmesine rağmen Weigel feels, Weigel hissediyor. Hang gliders, bu sporu yapanlar, just look for some excitement. Biraz e, heyecan arıyor. Ona göre biraz heyecan e, ne yapıyor? E, arıyor. Look for, aramak. Bakınmak. Yani biraz heyecan olsun diye bunu yapıyor. O kadar da çok e, tehlikeli değil diye düşünüyor. He says, o diyor ki, it is so thrilling that I think I'll continue hang gliding until I get too old for it. O spor, it dedi, o çok heyecan vericidir ki I think, ben düşünüyorum, bence I will continue, devam edeceğim bu spora until ne zamana kadar? I get too old, yaşlanana kadar, for it. Onu yapmakta yaşlanana kadar ne yapacağım? Ee, bu sporu yapmaya devam edeceğim. Mi düşünmem çok heyecan verici diyor. Everything, her şey, else seems boring compared to it. Onunla karşılaştırdığımda ondan başka her şey bana sıkıcı geliyor diyor. Sıkıcıdır diyor. According to Doctor George Serban, doktora göre Associate Professor of Clinical Psychiatry at New York University. Kimmiş bu doktor? E, New York Üniversitesi'nde psikiyatri kliniğinin e, ortak profesörü diyelim. Most men willingly look for danger in order to prove their masculinity. Çoğu erkek istekli ve gönüllü bir şekilde tehlike arıyor, tehlike istiyor. Niçin? Kendi maskülenliğini yani erkekliğini e, kanıtlamak için tehlike arıyor. The nature of the male animals. Erkek hayvanların doğası is to do dangerous tasks. Zor görevleri yapmaktır. And to confront them and to succeed. Başka nedir? E, yüz yüze gelmektir o tehlikeli görevlerle. And to succeed ve başarmak için ve başarmaktır şeklinde de söyleyebiliriz. The Serban said, doktor şöyle söyledi. When life becomes boring and routine, hayat sıkıcı ve rutin olduğu zaman, olduğunda, and men do not have a chance for adventure, İnsanoğlu veya erkekler macera için bir şansa sahip olmadıklarında ya da a chance uh, to prove their masculinity ya da erkekliklerini kanıtlamanın bir şansı olduğunda, sahip olduklarında, the only other possibility, sadece diğer imkanı, is to do dangerous activities. Nedir? Tehlikeli aktiviteler yapmaktır. Yani eğer böyle olursa onun yapabileceği şey, sadece diğer yapabileceği şey tehlikeli aktivitelerde bulunmaktır şeklinde söyleyeceğiz. Eric Rosenfeld kırk üç yaşında, Manhattan'da bir avukat.
Who, o kimse ki has been climbing mountains, dağlara tırmanıyor. For twenty years, yirmi yıldır. Spoke of the habit forming nature of his sport. Bu avukat e, sporunun e, doğasını konuştu. Nasıl? Habit forming, e, alışkanlık yapan doğasından konuştu. E, yani bu da alışkanlık yapmasından bahsetmiş. Like smoking, sigara içmek gibi diyor. Bu doğa bende diyor, bir alışkanlık yaptı diyor. It's quite addictive. Tamamen bağımlılık yapıcıdır. After some time, belli bir zaman sonra you can't live without, yaşayamıyorsunuz. Without, onsuz, a certain amount of risk in your life. Yaşamınızda belli bir risk olmadan yaşayamıyorsunuz. Belli bir miktar risk olmadan yaşayamıyorsunuz. In recent years, son yıllarda Mister Rosenfeld started, başladı, climbing, tırmanmaya dağlara, in the Arctic. Nerede? Ee, kutuplarda. He compares, o karşılaştırdı, the mountains in the Arctic with the ones in Europe. Ee, bu kutuplardakiyle Avrupa'daki dağları karşılaştırdı. In Europe, Avrupa'dakiler için he said, şöyle dedi. There are lines of people waiting to go up sections of mountains. Guides walking around and garbage all over the place. Diyor ki there are lines of people, bir sıra insan var. Waiting, bekliyor. Uh, to go up sections of mountains. Dağın e, bölümlerine çıkmayı bekleyen e, bir grup e, insan var. Guides walking around, rehberler etrafınızda yürüyor. And garbage all over the place, ve her yerde çöpler var. In the Arctic, kutuplarda ise no one's around, hiç kimse yok. Etrafta hiç kimse yok. There is no such thing as a guide. Orada böylesi şeylere bir rehber gibi böylesi şeylere e, de yok. Rehber gibi böyle şeyler de yok. Because, çünkü no one's ever been there. Çünkü orada hiç kimse yok. Ee, bulunmamış yani. Bu zamana kadar kimse bulunmamış. Rehber neyi anlatacak? Although several of uh, these friends, Ee, ayrıca onun arkadaşlarından pek çoğu have died, ölmesine rağmen, while mountain e, climb, climbing, e, dağa, tırmanır, dağa tırmanırken ölmesine rağmen. Rosenfeld said, şöyle söyledi. I know that, e, biliyorum ki it's risky, bu risklidir. But I sit in my law office, kendi hukuk büromda e, oturdum. And tell myself, ve kendime şöyle söyledim. After twenty years of climbing, yirmi yıllık bir e, tırmanıştan sonra, I am still here. Ben hala buradayım. The novelty of the sport is what attracted Susan Tripp. Susan Tripp, bu da başka bir kimse. otuz beş yaşında, Kaliforniya'da bir e, avukat. Ne yaptı? The novelty, yenilik, of the sport. Sporun yeniliği ne yaptı? Ee, Suzan'ın dikkatini çekti. Yani Suzan'ın dikkatini çeken şey sporun yeni olmasıydı. To parachute jumping, paraşüt atlama. I wanted to do something new and unusual. Ben yeni bir şey ve e, sıradan olmayan bir şey yapmak istedim. It's not something many people do. Bu çoğu insanın yaptığı şey değildi. Susan said, dedi, böyle dedi. That is also one of the reason John Walcott. Bu ayrıca e, John'un sebeplerinden birisiydi. kırk dokuz yaşında bir ressam. From Edison, New Jersey. Likes to go hot air ballooning. Ne gibi? Ne pardon gibi değil. Seviyor gitmeyi. Gitmeyi seviyor. Neye? Sıcak hava balonuna. It makes me a hero. Bu beni kahraman yapıyor dedi. At parties, partilerde he simply introduce ballooning. O basit bir şekilde balonunu ne yapıyor? Tanıtıyor. Ya da balonlamayı. Into the conversation, konuşmasında. And he becomes, o oluyor, the most popular personality, e, en popüler kişilik, of the party, partide. For at least an hour. En az bir saatlik için. En az bir saatliğine partideki en popüler insan oluyor.
Evet kıymetli dostlar, parçamızı çevirdik. Sorularımıza geçelim. onuncu satırdaki aşağılamak ifadesi ne mana geliyor? Think, düşünmek, it is really wonderful, çok harika olduğunu düşünmek. Do it badly, kötü bir şekilde yapmak. Think it is unimportant, önemli değil, and worthless ve değersiz olduğunu düşünmek. Doğru cevap C. yirmi üçüncü satırdaki thrilling, e, zevkli, eğlenceli manasına ne geliyordu? Eğlenceli değil, tehlikeli, sıkıcı, exciting. Cevap exciting olacak. Dennis Joyce e, beyaz su kanosuna biniyordu. Çünkü o e, boş hafta sonlarını ve tatillerini e, harcamak için sahipti bunlara. Wants to do something different in spare time. Boş zamanda farklı bir şey yapmak istiyordu. Has never been in a serious accident. Ciddi bir kaza geçirmemişti. Knows many Americans who do his sport. Pek çok Amerikalı bu sporu yapıyordu. Doğru cevap wants to do something different in spare time. Boş zamanında farklı bir şey yapmak istiyordu olacaktı. The fifth paragraph, beşinci paragraf genellikle ne ile alakalıydı? Bakalım. Beşinci paragraf. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. According to diye başlıyor. Genelde bu e, erkeklikle alakalı. Doktorun sözleriyle alakalıydı. Bakıyoruz. How men succeed in dangerous sport. Kinds of dangerous sport men like. The reason why men get bored with life. Why men do dangerous sport. Doğru cevap Denizli olacak. Niçin erkekler tehlikeli spor yapar? Çünkü erkeklik duygularını e, ortaya çıkarmak için. Eric Rosenfeld e, ne yapıyordu? Dağa tırmanan adamdı bu. Thinks mountaineering, dağa tırmanma bir onda bir alışkanlık, sigara içmek gibi bir alışkanlık oluşturmuştur. Doğru cevap A olacak. Evet kıymetli dostlar, buraya kadar çevirdik ve soruları yaptık. yüz altıncı metnimiz bu şekildeydi. Bir sonraki metinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.